Of. Heh, zil de çaldı. Arkadaşlar bakın ben bir ödül aldım. İstiklal Marşı'nın becerisini okudum. Mehmet Akif Ersoy'un kıtasını okudum ve kitap ödülü aldım. Bakın Allah beni böyle yaratmış. Nasıl? İyi mi?
Baba, baba.
Dur dur.
Normal videoda durduruyor mu?
Ay yine başladı bu oğlan. Aa o ne oğlum? Yılın gereksiz ödülü mü? Bir kere bu yılın gereksiz ödülü değil. Bu İstiklal Marşı'nın Mehmet Akif Ersoy'un okuma becerilerinden ödül aldım. Bak. Oğlum bak seni bu kitapla bayıltırım.
Aa!
Ne oluyor? Göktürk? Bayılmış. Mete sen ne yaptın? Ben bir şey yapmadım. Kitapla kafasına vurmuştum. Demin seni bayıltırım demiştim. Acilen birileri bulup telefonlarımızı bulmamız lazım. Peki ne yapacağız? Bir dakika. Yanımda el feneri olacaktı. Bir şey soracağım. Okulda el feneri ne geziyor sende? Aman neyse hadi gidelim. Gel hadi gidelim. Emin misiniz? Açayım mı? Hadi aç ya. Korkuyorum ama. Hadi. Aa! Bir şey diyeceğim. Bu oda bomboş. Acilen birilerini bulup telefonlarımızı bulmamız lazım. Ne yapıyorsun? Manyak mısın? Eğer biraz daha bağırırsan seni hayalet sanacaktı. Aa! Aa! Hayır! Dursun. Ah! Parmağımı kırdım. Ah! Ne yapacağım ben şimdi? Ah teşekkür ederim. Ah! Yolun sonuna geldim. Ne yapacağım? Bir dakika ya bu hareket ediyor galiba. Adalet sarayı, adalet sarayı, adalet sarayı.
Yaklaşma bana manyak.
Sen kimsin ya? Ben Göktürk. Aslında beni yönetmen bu oyuna çıkartırdı ve senaryo olarak ben çalıştım bu oyuna. Demek öyle. Şimdi yönetmenin odasına çıkıyoruz. Hadi.
Ya bu bölüm de uyuduk ya. Yönetmen.